Crıcıtal Ops oynuyorum. Tekrar Crıcıtal Ops oynayacağım. Dereceliye girmeye çalışıyorum ama girilmiyor. Bir kez daha deneyeceğim. Aa, vallahi girdi lan. Hiç girmiyordu. Hadi lan, izin vermedi adam. Yoksa ben mi izin vermedim? Bir daha deneyeceğim. Bir dakika, oyunun sesini kısmak istiyorum. Ses. Ya bir dakika, sonra kısarım. Hadi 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 hadi. Tam girdi. Öbür tur kısarım. Arkadaşlar, direkt bir dereceliden win almak istiyorum. Yeni bir hesap açtım. Normalde Baba Pro NSB diye bir hesabım var. Her şey var yani. Efsane bir hesap. Şu an oynayacağım bakalım. Nasıl? Crıcıtal Ops'u neredeyse bir yıl sonra oynuyorum. Aa bu. Aa, dondu lan. Heh, oha, ne oldu lan? Oyun bug'a girdi. Hemen ne yapsam? Tam neyse, hadi gidelim ya. Aa, bir dakika, ısınmam unuttum ya. Baksanıza, unutmuşum. Hop. Oğlum, oyun çok kasıyor. Ya da ben oynayamıyorum. Allah, bomba geldi. Allah belanı. Bilerek sıktım yani. Noob değilim. İstersem alırım. Bakın. Niye alamadım? Çıkın nobum nobum. Nobum nobum. Ha. Ben bir dakika bir şey yapacağım. La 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 la. Ah, bura. Lan tabancamı atmayacaktım. <laughs> Böyle oynasak mı? Yok lan, tabancamı alacağım. Tabanca, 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 tabanca. Vay tabanca derler. Tabancam güzel, tabancam güzel, tabancam. Maça girelim. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Ne yapalım? Hapur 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 yiyelim. Pazara gidelim. Bir köpek alalım. Ne yapalım? Hapur hapur yemeyelim. Neyse, şaka bir yana, hadi devam edelim. Haber yok geri. Öl. Allah, 3'e tek kalmışım lan.
Bomb has been planted.
Bir dakika. Hayır.
Breach wins.
Neyse. Bizimkiler noob. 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 Aslında pro olsam alırdım da.
Ne alsam ki? Oh. Ne alayım? Yani niye yani yeni başlamışsın, niye böyle şeylerim var dersen, bu eski hesabım yani. Yani bir yıl önce bu hesapla oynuyordum. Ama bir hesabım daha var ama ben bu hesabımı seviyorum. O yüzden buna girdim. AFK mi? Allah billah. Nasıl yanlar? Sanki bir kez vurdum ama. What? Ya. Nasıl ya? AFK yazayım şöyle. AFK yazayım. Ha geldi zaten. Öldür bizim adamı. Şu an yani AFK ama otomatik odaklanma olduğu için bilinir. Ya Crıcıtal Ops oynayanlar bilir yani. Otomatik odaklanma var adama. Beni kılan alan var mı? Hayır. Ya çok küfür ediyorlar var ya bazen. Bak bak ya. Ya MK anam falan yaz. Ya ben de küfür ettim. Tövbe ya Rabbi ya. Neyse. Bir dakika. Oğlum bu AFK değil mi lan? Nasıl ulti çektin sen? Nasıl ulti çektin? AFK değil oyun oynuyor. <laughs> Acaba ben de bir şey yapsam mı? Allah belanı. Korktum lan. Ben de bir şey yapsam mı? AFK'ye koysam mı?
Bomb has been planted.
Bomba nereye? Bizimkiler. Aa, AFK. Ben A'ya gideceğim. Allah ya. Abi bizim takım nob. Oraya dön bak bak bak. Adam nasıl kalmış? <laughs> Nasıl ölmüş ki? Ya bitti bitti bitti. Takım çok noob oynuyor ya da ben noob'um. Oho, cici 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 cici. Boom. Oh, cici oldu. Allah ana öldü la. Ben de medet alacağım. Ben de bir şey yapsam mı? Ay seni Afrika nerede? Seni korumayacağım. Ya da seni bence bunu koruma. Oğlum iki AFK değil. AFK'miz nerede? AFK'miz Back Pro. Tamam ben burayı corlayacağım. Dola hola la la hola la la hola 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 la la hola la la hola hola hola.
Oh. Arkadaşlar bir ayda niye video gelmiyor? Tablet bozuldu. O yüzden. Allah Allah. Aslında bozulmadı da benim canım istemedi. Biraz sıkıldım Allah Allah. Sıkıldım.
Bomb has been
Allah Allah, ben burada pusuyorum, oraya kuruyorlar. Açıldırtıracaklar ya. Bu ne ya? İ. I. Muh. Aa! Ulan. Abi alamıyorlar. Lan bu dereceli ya.
Wins.
Hayır, dereceli bu. Yenileceğim. Bir afik şakası yapsam mı? Harbi la.
Bak gelecek. Bak tabancam kalacak böyle. Yerden silah bekliyorum. <laughs> Aynen. <laughs> Aynen. Bak böyle gelince dar AFK var.
Şurayı tıkla Allah işte.
AFK lan var.
Bak nasıl kandıracağım. Yandan gelir. Ayıp ettik.
Bak iyi izle. Bak iyi izle. Nasıl alacağım? Hiç hareket etmeyeceğim. Bir AFK. Ya bak bir daha.
Breach wins.
Ana.
Cesetimi gördüm. What?
Bak ulan.
Edeceğim oğlum hadi ya. Bak ben harbi la, ben burada beklerim böyle. Ulan sen bir git. Allah belanı verecek. Hello bir gitsin. Allah belanı. Allah belanı verecek. Oo, bizimkiler şov yapıyor. Aldı. Edeceğim.
Bomb has been planted.
B'de çıldıran var. Uf. Ön.
Benim şans.
Breach wins.
Hadi. O alamadı mı? Avgulacağım. Avuk. Çarpla. Çaktın mı tabanca? Çaktın mı tabanca oğlum? Çaktın mı tabanca? Ulan çakmamışsın. La tabanca tabanca. Anne kesin tabanca. Tabanca. Ulan 9-0 yeneceğiz galiba. Tabanca. Allah. Allah. Ulan 9-0. Oh. Oo.
Bomb has been planted.
Yürü. Allah belanı ya. Allah belanı ver. Allah belanı. Allah belanı vermesin.
Planted on B.
Sen ben de bileyim ya. Haberim yok. Ana iki kişi vardı değil mi la? Unuttuk la. Ben iki kişi var sanıyorum. Alacağım bu maç. Olmazsa başka bir videoda alacağım lan, alacağım lan, alacağım. Anlıyor musun lan beni? Anlıyor musun lan beni? Anlıyor musun? Tabancanın içine tabanca sokarım. Lan. Allah Allah. Oo abi büyüksün abi abi. <laughs> Çok güzel bir şey olur değil mi? Çok güzel bir şey oldu bence. Geliyormuş direkt headshot. Aa vallahi geliyormuş lan. Ananı babanı. <laughs> Allah belanı. Arkamda birisi çıkarsa iyi dedim. Silah bensem mi? Oha. Gözümün önünde GG oldu. Ananı babanı.
Bomb has been planted.
Ödüm koptu lan.
What the?
Breach wins.
Kanka. Yani Allah. Lan. Oo, ya. Ne bileyim ben gökten başka silah vermiyor ki. Ya oğlum ha yapamıyoruz ya. Ne yapacağız lan bizim takım noob ki. Lan. <laughs> Ben nereye yapacağım ben niye? Ben niye yapacağım? Oğlum ben buraya bakalım gideceğim. Sen ne bakıyorsun? Ananı babanı. Ne gördüm lan ona ben? Ananı. Adam ben bıçlandı ya. Oğlum sen onunla TRG ile ne yapıyorsun? Gel. Aa, sen de orada arkalayacaksın da biz de geçeceğiz. Gel sen.
Bomb has been planted. Breach wins.
Cece. G G. Lan nasıl GG değil? Ana. 9'da bitmesi lazım lan bildiğin. Sen nasıl değil? Değil mi? Ondan mı bitiyor la acaba? 10-0 olur vallahi. Yeniliz, yeniliz, yeniliz. Kullandı lan. Bak böyleydi. Bak böyleydi. Bum. Hiç koşmadı bile ya. Oğlum nasıl sıkayım geri geri. Ya siz nereye gidiyorsunuz da ölüyorsunuz? Hakikaten. Siz nereye gidip de ölüyorsunuz? Oğlum.
Bomb has been planted.
Ananı. Oğlum senin çıkacağın zamanı. Allah Allah. Oğlum sen tabancayla mı geziyordun? Cici olursun. Oğlum bitmezse ben videoyu kapatacağım yani. Lan. Hı. Cin. Ananı babayı. Ananı babayı. Ola. Ola. <laughs> A'da ne arıyor bu gerizekalı? Hala bakıyor bu. Bomba orada kör. Mal. Aynen. Gerizekalı ölürler işte. Ya hala bu gerizekalı beni kılan alan var. Ya kardeşim bu video bu... Bir dakika. Bu video... Bye bye. Seviyorum. Bye bye.